5 Şubat 2021 tarihinde BİM mağazalarına gelecek aktüel ürünlerinde neler var? Gelin hep birlikte teker teker bakalım. Kumtel marka üçlü ankastre set 999 TL. Abdullah Efendi Türk kahvesi makinesi 199 TL. Fakir marka çay makinesi 199 TL. Fakir termoslu filtre kahve makinesi 149 TL. Hairfer marka su ısıtıcı kettle 99.90. Dijital göstergeli termos 69.90. Arnica 750 watt elektrikli süpürge 549 TL. Sunset marka nostaljik radyo ve ışıldak 99.90. Polo Smart ışıklı oyuncu klavyesi 54.90. 20.000 mAh taşınabilir şarj aleti 89.90. Şarj edilebilir kablosuz mouse 49.90. HP marka stereo kulaklık 79.90. Mıknatıslı şarj ve data kablosu 24.90. Kulak içi oyuncu kulaklığı 39.90. Mikrofonlu kablolu kulaklık 9.95. Akım korumalı özelliğiyle 3 USB girişli priz 59.90. Polo Smart HDMI kablo 24.90. Kablosuz masaüstü şarj 34.90. Selfie ışıklı telefon tutucu tripod 139 TL. 100 takipli telefon tutucu 119 TL. Onyo marka araç içi müzik aktarıcı ve şarj 29.90. Mıknatıslı kol saati 29.90. İkili dolap içi led aydınlatma 19.90. Kütahya porselen 68 parça çift dekorlu kare yemek takımı 479 TL. Hisar marka çelik çaydanlık 129 TL. 7 parça fanuslu pasta seti 59.90. Dikdörtgen sunum tabağı 9.95. İkili desenli oval tabak 24.90. Üçlü desenli tepsili oval kase 21.90. 12 parça opal tabaklı çay seti 39.90. Altılı çay bardağı 11.90. İkili salata kasesi 13.90. Cam şekerlik 6.95.
Tatlı kasesi 2,95. Brom sürahi 9,95. Dörtlü uzun meşrubat bardağı 16,90. İkili kulplu bardak 7,95. Farklı desenlerde kahve bardağı 2 lira 50 kuruş. Farklı desenlerde saklama kabı çeşitleri 3 lira 95 kuruş. Soleil marka lüks emboss battaniye 129 TL. Soleil marka çift kişilik nevresim takımı 99,90. Soleil marka tek kişilik nevresim takımı 79,90. Via Dante 50x70 ebatlarında yastık 49,90. Via Dante anti-stres yorgan 129 TL. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü 69,90. Kaydırmaz tabanı ile lüks post halı 59,90. 45x45 ebatlarında lüks kırlent 49,90. Püsküllü koltuk örtüsü 21,90. 2 adet fermuar gözlü bayan el cüzdanı 13,90. Fermuarlı bayan kol çantası 19,90. Fermuarlı erkek sweatshirt 39,90. Bayan polar pijama altı 16,90. Pomponlu ev botu 24,90. Taşlı tüylü terlik 14,90. 150x150 ebatlarında masa örtüsü 9,95. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven 14,90. 4 kapaklı tek çekmeceli çok amaçlı dolap 199 TL. Konuşan Defne bebek 59,90. 24 parça farklı desenlerde yer puzzle'ı 14,90. Pilsan marka 128 parça mini blok oyuncak 24,90. 100 parça ahşap bloklar 34,90. Evet arkadaşlar, siz de Bim Aktüel ürünlerden haftalık haberdar olmak istiyorsanız bildirimler butonunu aktif edip videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.